Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Ben de Zoga Biçen arkadaşlar, sizlerle birlikte ilk defa izleyici haritaları geldi. Sağ olsun, adı neydi bakayım bir. Şurada göz yazıyordu, evet. Orada arkadaşlar adı Be, evet, merhaba abi, merhaba. Bu website özel yaptım. Beğendiysen bana ve sana abone olsunlar ve like atsınlar. Kanalda şurada kanalım Your Name otuz dört on dört. Evet. Bu herhalde roller coaster map'i. Çocuk uğraşmış bir verelim. Kısa video olacak zaten. Güzel olmuş bak buraları. Evet. Güzel olmuş. Be beğendim. Teşekkürler Ahmet. Bir daha deneyelim lan. Güzel, beğendim bak. <laughs> Evet. Beğendim ama var mı? <laughs> Çok kolay. <laughs> Güzel olmuş bak map. Sağ ol Ahmet. Beğendim bak. Bu yüzden kendi videomu like atacağım bak senin için. Arkadaşlar bakın Ahmet ne diyor? İkimizin kanalına abone olun ve like atın diyor. Evet arkadaşlar, ben bu beğendim. Siz nasıl beğendiniz bilmiyorum. Ama ben de bugün arkadaşlar bir istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve şuraya alayım şurayı da. Hoşça kalın ve bay bay.